Herkese merhabalar sevgili dostlar. Daha önce yapmış olduğumuz Bitcoin analizinde bir kanal bandı var. Kanalın üstü altı üstü altı şeklinde ilerlemiş ve şu anda da yine öyle ilerlemesini bekliyoruz demiş idik. Bitcoin bu kanalları daha önce oluştururken şurada aşağıya doğru iniyor hareketi yapıp inemediğini, iniyor hareketi yapıp inemediğini, bir türlü rahatlayamadığını, bir türlü aşağıya doğru düşemediğini, düşmesini beklediğimizi ve bu düşmenin de bizi rahatlatması beklediğinden bahsetmiştik. Onu da günümüze uyarladığımızda evet bir çıktı indi. Şurada artık düşmesi gerekiyorken düşemedi. Düşmesi gerekiyorken düşemedi. Bir bahaneye ihtiyaç var. Düşmesi gereken, aşağıya doğru çakılması gereken bir bahane lazımdı bize. Tıpkı şurada olduğu gibi, geçmişte olduğu gibi arkadaşlar. Ve o bahane geldi sonunda ve biz çakıldık. Hem de fena çakıldık arkadaşlar. Şimdi bu videoda daha çok çakılır mıyız? Hedefler neresi? Destekler neresi? Dirençler neresi? Çakılma sebebimiz iyi bir sebep mi? Olumlu bir sebep mi? Biraz bu konulara değineceğiz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden yapacağız bu işi. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Diğer videolarımızda da olduğu gibi. Evet, bugün yirmi yedi Ocak günlerden pazartesi. Pazartesi bir düşüş bekliyorduk arkadaşlar. Zaten bunu daha önceki yayınlarımızda söylemiştik. Niye? MicroStrategy alım yapacak pazartesi ve her pazartesi fiyat düşecek. Bugüne kadar hep böyle oldu. Pazartesileri biz hep kötü başladık. Bu pazartesi biraz daha fazla düştük. MicroStrategy gene alım yaptı. yüz beş bin dolar ortalamayla gene alım yaptı ve şu an Bitcoin doksan dokuz bin dolara düşmüş durumda. Bitcoin bu hafta yapmış olduğu alımdan dolayı bayağı bir zarar etti, fakirleşti. Başka kimler fakirleşti? Şöyle Bitcoin fonlarına bakıyoruz. Genel kripto para fonlarına baktığımızda yaklaşık bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin'e, Bitcoin fonlarına giriş oldu. Şu an Bitcoin doksan dokuz bin lira düştü. Bunlar da fakirleşti. Bitcoin'e bir buçuk milyar dolar girdi. Ethereum'a iki yüz milyon dolar girdi. Ripple'a on sekiz buçuk milyon dolar girdi. Solana'ya on yedi milyon dolarlık bir alım girdi. Chainlink, Link Coin'e de altı nokta altı milyon dolarlık giriş yapıldı. Polkadot'a iki nokta altı milyon dolar, Litecoin'e de dokuz yüz bin dolarlık giriş oldu. Bunlar en büyük girişler. Hani biz battık, öldük, bittik. Balinalara bir şey olmadı.
diye düşünmeyin. Bakın giden paralar. Bu kadar para, bu hafta bu kadar alım yapıldı fonlara. Bunların hepsi geçen haftaya göre daha fakirler. Fakirlikte yalnız değiliz. Short açanlarsa baktığımızda bu fonlara short giriş yapanların oranı da e, fiyatı da beş nokta bir milyon dolar. Bitcoin'e bir buçuk milyar dolar girerken short açanlar beş nokta bir milyon dolar, küçük bir azınlık arkadaşlar. Niye düştük? Evet. Daha önceki düşüşlerimizde şöyle bir hatırlayalım. İsrail arkadaşlar gidiyordu, İran'ı vuruyordu, bir şey olmuyordu. Filistin'i vuruyordu, bir şey olmuyordu. Suriye'yi, Şam'ı vuruyordu, bir şey olmuyordu. Sağ solu kafasına göre vuruyordu, bir şey olmuyordu. Ama ve lakin İran İsrail'i vurduğunda biz çakılıyorduk. Şimdi ne oldu? Çin arkadaşlar Batı'yı vurdu. Çin Amerika'yı vurdu. Çin İsrail'i vurdu. Çin Japonya'yı vurdu. Çin yapay zeka sektörüne yatırım yapan ülkeleri vurdu. Hem de fena vurdu arkadaşlar. Neyle vurdu? Bu yapmış olduğu bir uygulama olan DeepSeek uygulaması ile. Hem de ne vurmak? Bu DeepSeek uygulaması bildiğiniz ChatGPT'nin daha üst versiyonu olduğunu iddia eden kullanıcılar tarafından. Nasıl kullanıcılar? Amatör kullanıcılar. Ben sen o, biz siz onlar. Bu işi çok iyi bilenler tarafından değil. Amatör kullanıcılar tarafından dediler ki bu Apple'ın yapay zekasından çok daha başarılı. Ee, bu işte Android'lerin yapay zekasından çok daha başarılı. Bu Google'ın Gemini'sinden çok çok daha başarılı. Hatta OpenAI'ın ChatGPT'sinden de çok daha başarılı. Bu demin az önce saydığım sektörlerin böyle bir baktığımızda yaklaşık beş yüz milyar dolarlık bir yapay zeka yatırımından bahsediyoruz. beş yüz milyar dolarlık Batı dünyasının yapmış olduğu yatırıma Çin beş buçuk milyon dolar. Bakın bir yerde beş yüz milyar dolar var. Bir yerde de milyon, beş buçuk milyon dolarlık bu DeepSeek uygulamasıyla karşılık veriyor, cevap veriyor. Çok daha ucuza mal etmiş, çok daha az para, çok daha az emek, her şeyini çok daha az kullanmış ve onlardan daha iyi yapmış e, görünüyor. Ayrıca baktığımızda da Nvidia'nın chipsetleri, diğer yapan yapay zekanın çip üreticilerinin büyük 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 son teknoloji çiplerini kullanmadan yapmış. O yüzden beş buçuk milyon dolar. O yüzden bu kadar ucuz. Ve şu an Apple tarafında olsun, diğer uygulama marketlerinde olsun en çok indirilen uygulama olmuş. Şu an dünya buna doğru kayıyor. beş yüz milyar dolarlık yapay zeka tarafı çöküyor mu acaba Çin'den gelen olay nedeniyle? Bunun sonucunda Nvidia'nın hisseleri çakıldı. Yapay zeka hisseleri çakıldı arkadaşlar.
Japon e, yapay zeka, Japonya da çok ağırlık veriyor yapay zekaya, çip üretimine falan. Onlar çakıldı. Herkes çakıldı. Bu akşam da bakalım Amerika borsaları nasıl açılacak. Çipler, yapay zekalar çakılınca bu haliyle diğer S and P'ye beş yüze, Nasdaq'a, Dow Jones endeksine, diğer borsa endekslerine bu iş yansıdı. Bütün yatırımlar çöp mü acaba, ne oluyor diye. Çin dünyayı mı ele geçiriyor acaba, ne oluyor? Amerika dünyayı ele geçirdiğinde bir şey olmuyor. Batı dünyası dünyayı ele geçirdiğinde bir şey olmuyor. Çünkü para onlarda zaten. Ama dışarıdan bir oyuncu ele geçirdiğinde çöküş yaşıyoruz. Acaba Çin'in etki altına mı giriyoruz diye piyasalarda kripto paraları da dahil bütün yani finansal sektörlerin tamamında bir düşüş oldu. Bir düşüş bekliyorduk. Evet, bir düşmesi gerekiyor Bitcoin'in. Kanalın üst bandına düşmemiz gerekiyor, batmamız gerekiyor, ölmemiz gerekiyor gibi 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 söylemlerimiz var idi. Ama böyle bir düşüş, yani bir anda böyle bir sol kroşe sağlam yedik. Yani kabul etmek gerekirse. Baktığımızda sevgili dostlarım, bunu e, bu DeepSeek'in kodları açık kaynaklı kodlar. Şimdi büyük abiler, büyük ablalar gelecekler. Bu Çin'in yapmış olduğu DeepSeek'i nasıl yapmış bu Çinler, Çinliler diyecekler. Ve diyecekler ki hayır kardeşim, bu bir e, saçmalıktır. Böyle bir şey olamaz diyecekler. Yani yan, Çin bu, bunu yalan söylüyor. Bu sadece bir arama motoru. Diğer şeylerin hiçbirine uygulanamaz. beş buçuk milyona da zaten bu kadar olabilir. Daha ne olabilir ki? Gibilerden bir açıklama yapacaklar. Piyasa toplayacak. Ya da B planı açık kaynaklı kod olduğu için aynı kodu alacaklar Çinlerden. Her zaman Çinliler Batıları kopyalıyor ya. Bu sefer de Çinlilerin bu açık kaynaklı DeepSeek'ini kopyalayacaklar. Üzerine kendi bilgi ve birikimlerini ekleyip daha iyisini yapacaklar. Bakın biz DeepSeek'in daha iyisini yaptık diyecekler ve tekrardan piyasa toplayacak. Fiyatlar ölene kadar batmaz. Destek bölgesine indiğimizde tekrar yukarıya doğru çıkar. Zaten Elon Musk'a baktığımızda bu DeepSeek hakkındaki yorumlara e, dedi ki bu bir saçmalık dedi. beş buçuk milyon dolara böyle bir şey yapılamaz. Ben koskoca Elon Musk, yapay zekanın prensi, yapay zekayı ilk uygulayanlardan bir tanesi. Tesla'larımda, SpaceX'lerimde, her yerimde yapay zekayı senelerdir yapıyorum. Böyle bir şey imkansız dedi. Böyle bir şey olamaz. Çinliler bizi kandırıyor dedi. Göreceğiz bakalım bu DeepSeek olayı nereye kadar gidecek. Biz kendi içimize döndüğümüzde kripto ekosistemine Trump çıktı dün konuştu. Dedi ki Ey Bitcoin topluluğu, ey kripto para topluluğu, sonuna kadar, Allah'ına kadar yanınızdayım dedi. Bunu Çinliler bizden almak isteyebilir. Buna asla izin vermeyeceğiz. Biz e, Amerika olarak kriptoların arkasındayız. Ben Trump olarak sizin arkanızdayım. Çok güzel günler göreceğiz dedi. Uçacağız, kaçacağız, yükseleceğiz dedi. Piyasaya moral verdi. Trump'a ne kadar güvenebiliriz arkadaşlar? Dün Trump <coughs> Kolombiya meselesi çıktı ortaya. Kolombiyalı göçmenleri yakaladılar. Ve Kolombiyalı göçmenleri uçağa tıktılar. Askeri uçaklara Amerika'nın ve bunları dediler ki Kolombiya'ya geri göndereceğiz. Bunlar Kolombiya vatandaşı. Kolombiya başkanı da çıktı, dedi ki ben dedi bunları geri almıyorum dedi. Bizim dedi bir göçmen yasamız var, insan hakları var, işte şu var bu var, bir sürü kanun saydı. Bu kanunlara göre siz buradan Kolombiya'dan size gelen göçmenleri kaçak yolla da gelse bile bunları misafir etme yükümlülüğünüz var insan haklarından dolayı. Ne demek öyle bir çuvala koydum, attım tekrar geri ülkeye gönderdim de bilmem ne, olmaz bu işler dedi başkan ve bir delikanlılık yaptı. Çıktı ortaya, vurdu elini masaya. Trump da dedi ki ha öyle mi dedi. Bundan sonra dedi Kolombiya'dan gelen mallara yüzde elli vergi koyuyorum dedi. Vergi koyabilirim, bu insan haklarına aykırı bir durum değil. Sizden bize gelen iş anlaşmaları için, turistik amaçlı için, böyle eğitim amaçlı için büyük büyük abiler, ablalar, para babaları Amerika'ya geldiğinde, geldiklerini, gelmek istediklerinde onlara kesinlikle ve kesinlikle vize vermeyeceğiz dedi arkadaşlar. Yeni ülkelere. Hani nasıl biz Avrupa'ya gitmek istiyoruz, İngiltere'ye gitmek istiyoruz, İtalya'ya gitmek istiyoruz. Gezip dolaşmak, bir turistik olarak dolaşmak istiyoruz da bize vize vermiyor ya Avrupa Birliği. Onun gibi. Kolombiya'yı da vize vermeyeceğim dedi büyük abilere. Sonra da Kolombiya'nın büyük abileri, ablaları, iş adamları ne oluyor ya falan dedi. Başkanlarına bu bir hani kar zarar dengesi, ülke olarak batarız. Amerika bize böyle bir vergi koyarsa dedi ve başkan geri adım atmak zorunda kaldı. Vatandaşlarını, o göçmenleri geri alacak. Şimdi buradaki tehlikeli nokta Trump'ın bu vergi meselesini tırnak içerisinde e, iş adamlarının ülkeye giriş çıkışı seviyesinde. Çünkü bütün dünyadaki iş adamlarının Amerika'ya ihtiyacı var. Amerika'ya bağımlıyız. Bunu yarın bir gün Kolombiya'ya bunu yapan, yarın İngiltere'ye yapabilir, yarın Almanya'ya yapabilir, yarın Türkiye'ye yapabilir, yarın ne bileyim başka bir ülkeye yapabilir. Yani Trump bu vergi işini, vize işini silah olarak, yani silah demek sadece tabanca, füze demek değil.
Bu tarz baskılar da bir nevi silah. Bunları silah olarak görmesi insanları korkutuyor. Acaba bu Trump'a ne kadar güvenebiliriz Bitcoin konusunda diyorlar. Bakalım nereye gideceğiz? Umudumuz Trump ama Trump bizi yarı yolda bırakabilir. Trump bu, sağa solu belli olmaz. Şöyle baktığımızda bu haftanın en önemli olayı çarşamba günü saat yirmi ikide Fed'den gelecek olan faiz indirimi indirilmemesi gibi. Büyük bir ihtimalle faiz indirimi yapılmayacak ama ardından saat yirmi iki otuzda Türkiye saatiyle Powell'ın konuşmaları olacak. Powell'ın konuşmalarında ana etken Trump arkadaşlar. Çünkü Trump demişti ki ben ekonomistim, faiz işlerini Fed'den daha iyi bilirim. Fed'in başındaki o adını söylemek istemediğim kişi, tırnak içinde Jerome Powell, ondan adını söylemek istemediğim kişiden daha iyi bilirim dedi. Bakalım Powell ona ne cevap verecek? Bu cevap sert mi olacak, yumuşak mı olacak? Powell'ın açıklamaları sert mi olacak, yumuşak mı olacak? Bunlar bizi etkileyecek arkadaşlar. Powell'ın açıklamalarına göre çarşamba günü biz aşağılara, daha da aşağılara doksan binlere inebiliriz. Buradaki desteğime, buradaki desteğimize ve bur- buralardaki desteğimize. Zaten bekliyorduk bir aşağıya doğru bir düşüş. Çoktandır kırmızı alarm, kırmızı alarm, kırmızı alarm diye başlıklar atıyorduk ama bir türlü düşmüyordu. Aşağıya doğru bir çakılma görebiliriz. Bir de Bitcoin dışında altcoin'ler çok soruluyor. Altcoin'ler konusunu Standard Chartered'ın C E O'suna da sorulmuş arkadaşlar. Ya ne olacak bu altcoin'lerin hali demişler. Bitcoin dominansı. Bitcoin dominansı ne demek? Bitcoin'e giren para demek. Kripto para piyasalarına bakıyoruz. O kripto para piyasasına bir para giriyor. Her gün bir para giriyor. Her geçen gün ufak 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 yukarıya doğru ilerliyoruz. Ama bu para nereye gidiyor? Bitcoin'e gidiyor. İşte o Bitcoin'e giden paranın altcoin'lere giren paraya oranına biz dominans diyoruz. Dominans arttık, Bitcoin arttıkça dominans artıyor. Bitcoin iyi artıyor, güzel artıyor, tek başına artıyor. Ama dominans etkisinden dolayı Bitcoin düştüğünde altcoin'ler daha çok çöküyor. Daha felaket çöküyor. Standard Chartered'ın yöneticisine bunu sormuşlar. Kendisi bir altcoin yatırımcısı, kendisi bir Bitcoin yatırımcısı şirket olarak. Bunun iki bin yirmi beş yılında devam etmesini bekliyoruz demiş. Bitcoin rallisi bekliyoruz. Ethereum rallisi bekliyoruz. Sebebi kurumsallar. Sorun, sebebi büyük paralar daha doğrusu. Kurumsal demek büyük para demek. Büyük para sahipleri altcoin'lere yatırım yapmıyorlar. Büyük para sahipleri Bitcoin'e yatırım yapıyorlar. Ethereum'a yatırım yapıyorlar.
Altcoin'lere yatırım yapmıyorlar büyükler. Altcoin'lere yatırım yapmadıkları için Bitcoin'de ve Ethereum'da rally'nin devam etmesini, altcoin'lerde bir rally beklemediğini söylüyor. Hiç mi rally gelmeyecek deyince de bu sefer de mini rally'lerden bahsediyor. Yani bu hafta Dogecoin uçacak. Misal örnek veriyorum. Doge uçmayacak. Yani uçacak mı uçmayacak mı bilmiyorum da bu hafta diyelim Doge uçacak. Doge'de yükseldi. Doge'de kar ettin mi kardeşim? Sat gitsin. Kâra ulaştın mı? Sat gitsin. Zarardaysan bekle. Ne var elinde? Fantom var. Fantom varsa elinde Fantom uçacak, kaçacak, gidecek. Bekle. Bir altcoin böyle, altcoin rallisi böyle olacak diyor. Fantom gitti mi kardeşim yukarıya? Kârı gördün mü? Tamam, çık Fantom'dan, Bitcoin'e gel diyor. Başka coin'lerde, hangi coin'deysen, zarardaysan arkadaşlar altcoin'lerden çık, Bitcoin'e gel diyor. Zararda ol, zarardaysan bekle, kârdaysan çık ve Bitcoin'e gel diyor. Bugün Doge'yi yükseldiğini, uçtuğunu, kaçtığını görüyoruz ya, yarın tekrar düşecek diyor. Bugün yükseldi, yarın gene yükseldi, sonraki gün gene yükseldi ve sonraki gün gene yükseldi gibi bir boğa beklemiyoruz. Bu boğayı Bitcoin'de bekliyoruz. Çünkü kurumsallar Bitcoin alıyor. iki bin yirmi beş yılının boğası böyle olacak diyor. Kim diyor? Standard Chartered'ın C E O'su diyor. İnanırsınız, inanmazsınız, yatırımlarınızı ona göre yaparsınız. Karar sizin. Kar gördüğünüzde üzerine böyle bir, bir anda baktınız bir coin yüzde yüz gitti. Gönder gitsin. Gönder gitsin. Gel Bitcoin'e diyor. Para Bitcoin'de diyor. Para altlarda olmayacak diyor iki bin yirmi beş yılında. Her coin bir rally yaşayacak. Para böyle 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 akacak gidecek. Karınızı gördüğünüzde çıkın. Zarardaysanız da karamsarlığa kapılmayın. Sıra size gelecek diyor Standard Chartered'ın C E O'su. Çayımızdan bir yudum aldık. Bakalım ne diyoruz Bitcoin konusunda. Evet, Bitcoin'de dört saatlikte sevgili dostlar şu an geldik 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 desteğe indik. Ben buradan hemen şimdi aşağılara doğru bir düşüş beklemiyorum. Buradan sevgili dostlar <clears throat> yukarıya doğru bir hareket daha çok bekliyorum. Bu yukarıya doğru gelecek hareket sevgili dostlar kar alma yeridir. Kar realizasyonudur. Sakın döndük, uçuyoruz, kaçıyoruz gibi söylemlere kapılmayınız. Ta ki şu düşen trendin üzerine. Bu yeşil çizgi neydi? Bu yeşil çizgi bizim stop noktamızdı arkadaşlar. Bu yeşil çizgiyi aynı zamanda buradan da almıştık. Hull hareket, e, hacim ağırlıklı ortalama yüz binden geçiyor demiştik. yüz iki binden Hull hareketli ortalama bizim <clears throat> kaldıraçları kapat bölgemiz yüz iki, yüz iki bin üç yüz, yüz bin dört yüzde piyasadan çık, e, sistemimizde yüz bin dört yüzlü piyasadan çıktık. Piyasadan çıkmayanlar için diyorum ki piyasa yarın falan bir yukarı yönlü bir hareket yapacak. Bu yukarı yönlü hareket arkadaşlar bizim e, kurtarılma hareketimizdir. E, tekrardan piyasaya para sür, uçuyor kaçıyor hareketi değildir. Vur kaç yapıyorsanız, kaldıraçlı işlem yapıyorsanız işte long, buradan longları kapat hareketi gibi o bir hareket bekliyorum. Ardından aşağıya doğru doksan binlere doğru bir iniş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. doksan binlere doğru inersek rahatlayacağız. doksan binlere eğer inemezsek arkadaşlar böyle yatayda böyle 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 tuhaf tuhaf hareketler, nötr hareketler, hiçbir amacı olmayan hareketler görürüz. Umarım pek fazla zararınız olmamıştır. Umarım stop olmanız gereken noktada stop olmuşsunuzdur diyorum. Bir başka videoda, bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.